Merhabalar, ismim Emre Onur Kahya. İstanbul Teknik Üniversitesi'nde Fizik Mühendisliği bölümünde öğretim üyesiyim. yirmi yirmi beş yıldır fizik alanında çalışıyorum. Alanım aslında kozmoloji, yani evrenin oluşumu vesaire. Bugün zaman yolculuğu ile ilgili filmlerdeki sahneleri yorumlayacağım.
Look, I, I could swing around that neutron star to decelerate.
No, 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 it's not that. It's time. The gravity on that planet will slow our clock compared to Earth's drastically.
Oh, how bad?
Every hour we spend on that planet will be seven years back on Earth. That's relativity, folks.
Engines up!
Hello, Rob?
I've waited years. How many years? By now it must be.
It's twenty-three years, four months, eight days.
Interstellar Nolan'ın ilginç bir filmi. Tabii bu filmi yaparken Kip Thorne diye çok ünlü bir fizikçi var. Nobel aldı yakın zamanlarda, iki üç yıl önce. Onunla sürekli danışarak yapıyor ve belki izleyenler olmuştur. Onların birlikte bir verdikleri şey de var, interview. Orada da göreceksiniz. Yani bazen zorluyor. Tabii sinematik şey için biraz abartmak zorunda. Mesela burada bir saat yedi yıl falan, ben böyle şöyle bir hesabını yapayım dedim onun. Kara deliğe yakın bir gezegendeyseniz kara deliğin çekim kuvvetinden çok etkilenir. Dolayısıyla zaman sizin için dünyaya göre daha yavaş ilerler. Bu doğru yani. Ama buradaki etkiler böyle yedi yıl olması için ne gerekli diye baktığınız zaman böyle kara deliğin etrafında dolanan bir gezegene gidiyorlar. Şimdi o gezegenin o kadar yakın olması lazım ki kara deliğe. Kara deliğin olay ufkunun neredeyse dibinde falan olmalı. Biz olay ufku şu demek, yani oradan sonra kaçamıyorsunuz artık kara delikten. Bu sinematik şey için biraz abartılmış bir sahne. O yüzden buna ne bileyim on üzerinden bir, yani güzel zamanla ilgili, Einstein teorisiyle ilgili güzel bir şeyi kullanmışlar, bir temayı. Yani herkes klasik bazı zamanda yolculuk şeylerini kullanır. O açıdan bilimsel olarak evet güzel. Fakat tabii ki oradaki normal bir gezegene gidilse oradaki etki bir saat üç dakika falan olacak iken o da çok bir şey etkilemeyecek tabii. O yüzden hikaye anlatımı açısından biraz bunu yapmak zorunda sanıyorum. O açıdan bilimsel olarak tam değil. Böyle bir şey imkansız hatta, öyle diyebilirim. Çünkü bir kara deliğin etrafında düzenli bir şekilde dönen bir gezegen kara deliğin olay ufkunun üç katı uzaklıkta olmalı en az gibi, yani böyle o açıdan şey, ama hadi onu affedelim. O yüzden on üstünden buna bir yedi sekiz verilir herhalde ama güzel, yani bilimsel olarak evet ama abartı var, öyle diyebilirim. Yani evet, yani toplam gidip geleceği zaman kara deliğe çok yakın bir gezegene gitse ve oradan geri gelse, belki çok uzun süre dursalar belki bir iki saat fark, fark eder. Yani çocuğunu büyümüş olarak falan görmez vesaire. Yani öyle yirmi üç yıl falan demiş şu kadar kaldı ki, öyle bir şey yok yani tabii.
Can't take it. Gotta keep the mask as low as possible. You gotta take everything off. You can keep your underwear on.
Thank you very much. Thought you said you didn't believe in changing the past.
You don't have to do that.
Hello?
Maybe I already have. Maybe.
What the hell?
Where'd he come from? This is weird.
Interstellar filmine göre belki onunla karşılaştırıp öyle gitmek iyi olabilir. Yani zamanda yolculuk, bir solucan deliği oluşturmak gerekiyor ama solucan deliği kara delik gibi bir şey. Yani bırakın dünyanın öyle hani işte elektrikler kesildi falan ya böyle oha çok enerji gerekiyor falan. Bırakın onu, yani güneşin kütlesinin ne bileyim on beş yirmi katı büyüklüğünde bir yıldız olacak, o çökecek. Yani o kadar büyük bir enerji lazım ki bir kara delik oluşsun. Kara delikle solucan deliği aynı değil. Fakat solucan deliği de oluşturulur mu oluşturulmaz mı o bile spekülatif. Ama yani böyle böyle bir enerji, aa hastanede şeyler gitti, elektrikler gitti. Yani tamamen gerçek dışı tabii. Ee, solucan deliğinin varlığını da bilmiyoruz. Olup olmadığını. Olduğu ile ilgili hiçbir şey yok. Sadece teorik bir olasılık diyelim. Fakat uzay zamanın o şekilde oluşmuş olmasıyla ilgili matematiksel bir imkan durumu bu. Yani mümkün olma durumu ama bizim bir solucan deliği oluşturmamız kısacası imkansız. Ayrıca oradan birisi geçecek falan, üstündeki şeyleri çıkardı, çok komikti yani. Üstündeki metal şeye girer gibi. Hani M R'a girersiniz böyle bir şey. <laughs> Yani güzel olmuş yani, o tür bir şey var. Fizik açısından bilimsel olarak bir imkansızlık bu tabii. Bu arada çoğu öyle olacak. Yani zamanda bu tarz <laughs> bir solucan deliği yolculuğu yok yani. Yani imkanı da yok yani, böyle bir, bir müthiş bir teknoloji gelirse falan falan. Belki sinyal geçebilir. Öyle bir şey olursa oradan bir şey gelir. Sinyali belki görebiliriz yani. İleriden, gelecekten, gelecekte olacak bir şey o delikten bize gelebilir. Ve onu görebiliriz. Yani öyle bir sinyal gelse ama o sinyal değişmezse saptı. Yani çok bilinmezlik var ama birincisi o deliğin öyle oluşmuş olması lazım. Öyle bir şey yok. Onu oluşturmamız için bir kara delik lazım. Biz kara delik oluşması için bir süpernova patlaması lazım. Yani enerji bütün güneş sistemini yok eder. Yani öyle bir hadi oluşturalım falan yok öyle bir şey yani.
What's this? What's this?
Geleceğe dönüş. Yani kendisi bile, ismi bile ilginç yani, geleceğe dönüş. İlk gördüğümüzde tabii çok küçükken bizi heyecanlandıran, aha, ileride olan şeyler. Acaba biz de öyle bilgiler alıp işte ne bileyim e, loto toto falan falan böyle şeyler alıp <laughs> zengin olabilir miyiz falan böyle. Küçükken öyle şeyler vardı tabii. İçinde bilimsel bir şey burada da tabii e, yok ama e, çok hızlı gidildiği zaman, yani ışık hızına çok yaklaşırsanız o zaman zaman yavaş ilerliyor. Bu Einstein teorisinde var. Bu bir gerçek. Gerçek derken gözlemliyoruz bile. Güneşten gelen belli parçacıklar çok hızlanınca böyle geçirmeleri gereken ömürden daha uzun süre geçiriyorlar. Dolayısıyla onlar için zaman daha yavaş ilerliyor. Bu, bu var. Fakat yani böyle hele belirli bir hıza çıkınca, ki bu görebildiğimiz bir hız gibi ise burada zaten çok spesifik belli bir hızda birden yok oluyor falan. Yani böyle bir şey imkansız tabii. Ama eğlenceliydi. Küçükken bize oha neler olabiliyor bilimle falan bunu, bunu hissettirdi ama fizik açısından buna da böyle biraz geçer not vermek zor.
First of all, that's horrible.
It's Thanos.
And secondly, time doesn't work that way. Changing the past doesn't change the future.
Look, we go back, we get the stones before Thanos gets them. Thanos doesn't have the stones. Problem solved.
I don't know why everyone believes that, but that isn't true. Think about it. If you travel to the past, that past becomes your future. And your former present becomes the past, which can't now be changed by your new future.
Exactly. See you in a minute.
Filmlerde zamanda yolculukla ilgili değişik bir bu sefer de şeye girdik. Bu biraz da kuantum fiziğini aslında kullanıyor. Zaten orada da çok küçülüyorlar falan. O end. Bu, bu da biraz şey kabulüne bağlı. İlk önce belki onu anlatmakta fayda var. Yani kuantum fiziğinde işte bir şey, Schrödinger'in kedisi şeyini belki izleyiciler biliyordur. İşte bir kutuyu siz içine bir nükleer bir şey koydunuz, boz, bozunan bir şey. İşte yüzde elli olasılıkla bu işte bozunacak. Açtığınız zaman tam o açtığınız anda o yüzde elli olasılığa karşılık geliyor diyelim. Kedi ölü mü veya diri mi? Schrödinger'in kedisi şey. Açtığınız zaman ölüyse ölü, diri, diri ise diri. Dolayısıyla sizin o gözleminiz onu değiştiriyor falan. Yani olasılıklar üzerine biraz kuantum fiziği e, onun üstüne inşa ediliyor. Bununla ilgili başka bir teori de var. O da şöyle. Aslında bu evrende o kedi ölüyse öbür bunun paralel evrende kedi diri gibi gibi. Yani bu sadece bir ikilik değil tabii. Yani yüzlerce olasılık varsa bu olasılıkların her birinin gerçekleştiği bir evren var. Dolayısıyla bunun gibi paralel evren var vesaire. Böyle bir yorum var. Bu tabii bu da spekülatif bir şey. Böyle olduğuna dair bir bilgimiz yok. Dolayısıyla biraz ona ona dönmüşler. Yani biraz önceki işte çok hızlı gittiğin zaman bir şey olur gibi Einstein'dan birazcık kuantuma doğru gelmişiz. Bahsettiği şey de geçmişe döndüğümüz zaman işte oradaki bir şeyi değiştirirsek, değiştirdik diyelim. Oradaki değişiklikten dolayı daha önce olan şeyden çatallanmaya başlar. Her yaptığınız değişik başka bir çatallanmayla falan yine geriye gelirseniz değişir. Her, her birinin gerçekliği farklı diyebiliriz. Bana bu daha mantıklı geliyor. Yani o çatallanma falan başka bir gerçeklik olur. Yani bizi değiştiremez. Dolayısıyla bu dede paradoksu falan denen bir şey vardı. Öyle bir şey olamaz. Yani şimdiki gerçekliğimizi geçmişe gidip değiştiremeyiz bence. Ama bunun hepsinin o, yine temelinde bu kuantum fiziğini bu şekilde anlama var yani işte. Aslında her şey, her durumu, her durum gerçekleşiyor ama hepsi farklı evrenlerde. Bununla ilgili herhangi bir gördüğümüz gözlemlere dayalı bir herhangi bir şey yok. Öyle bir olduğuna dair bir bilgimiz yok. Spekülatif bir şey ama eğlenceli. Yani kuantum fiziği yani güzel, hoş geliyor e, kulağa. O yüzden biraz daha böyle Marvel bunu iyi kullanıyor. Daha böyle e, şey geliştikçe, yani fizik öğrendikçe filan bunları da kullanmaya başlıyor filmde. O yüzden güzel bir fikirdi yani.
Öğrendikçe galiba de- değişik fizikteki belli olan olayları alıp onları bir hikaye dönüştürebilir miyiz e, düşüncesi devam etmiş. Yani bu şöyle şuna dayanıyor. Arkasındaki belki fiziği birazcık çok az şey yapmak lazım. Yani elektron bildiğimiz parçacık, İngiliz fizikçi Dirac her parçacık gibi bunların karşı parçacığı olduğunu söylüyor. Bu karşı parçacıkları şey diye yorumlayabiliyorsunuz. Mesela elektron var, bir de onun karşı parçacığı işte pozitron var. Pozitronu zamanda geriye doğru giden elektron gibi düşünebiliyorsun. Yani ama o denklemin üzerinde öyle. Dolayısıyla o denklemde onu öyle düşünebildiğimiz o tür parçacıklar yapılıp onların zamanda geriye gideceği bu şekilde anlamına gelmez. Ama yani o denklemi öyle de okuyabilirsiniz. Eğlenceli de olur. Bir o fikri kullanmış. Ama bir gerçek fiziksel olarak, yani fizik açısından bir gerçekliği yok. Fakat o, o fikri güzel bir şekilde kullanıp onu bir anlatıma dönüştürmüş. O yönden o da hoşuma gitti yani. Evet.
Oh my God, look at that! Guys! Holy shit, are you guys seeing this? Is it hurt? What's it like? What's my hand doing? David, the batteries are overheating! It's fused to the freaking wall! David. Are you guys seeing this?
No way!
Yo, stopwatch. Oh my God, it went back two hours, David. Two hours? That's what it says.
Ya manyetik alan var burada, işte onlar bir e, manyetik alandan dolayı dönmeye başlıyorlar. Evet, yani bir manyetik alan olursa belli bir yönde dönmeye sebep olabilir. Bir yönde varsa şöyle tutarsanız şöyle dönebilir falan. Ama orada girdaplar falan var, böyle değişik suyu etkiliyor. Yani su da polar bir şey. Yani herkes bilir işte hidrojen var, oksijen, oksijen şöyle durur falan. Ama öyle girdap oluşması, yere düşen bir şeyin hele böyle diken gibi bir şey, yani o bir tamamen şey. Bir de manyetik alan oluşturup zamanda yolculuk, yani bir hadi kara delik çok büyük kütleyle bir şeyle oluşturduk ama manyetik alanla öyle bir şey olması çok daha zor. Dolayısıyla böyle biraz daha hele cisimler birden havaya kalkıyor. Manyetik alanla bir şeye hareket o anlamda veremezsiniz. Yani yerden yukarıya kaldırma gibi olmaz. Yani iki taraftan ayrı mıknatıs falan yaparsınız ama burada ortamda bir manyetik alan var. O yüzden fizik açısından birazcık sınıfta kaldı gibi yani.
Burada tabii fiziksel bir zaman yolculuğu değil galiba. Yani daha çok kendi zihninde olan olayları yeniden kurgulayıp on, onları daha iyi anlama falan. Burada da işte ilaçtan dolayıydı galiba, değil mi? Bu şey var herhalde, bir beyninin yüzde doksanı galiba bir sıvıyla dolu olan birisi işte beyninin yüzde onunu indirgiyor. Ama ona rağmen I Q'su ortalama bir seviyede kalıyor. Biraz onu şey yapmışlar gibi geliyor bana. Tersi geçerli. Yani yüzde onunu kullanıp aynı işte az çok performansı sergileyebiliyor. Bir işte çalışıyor, ailesi var falan. Yani onunla ilgili de izleyenler de bakabilir internetten kim olduğuyla ilgili. O bayağı şaşırtıyor doktorları. Yani zihnimizin çok daha böyle efektif kullanabiliriz. Bununla geçmişte olan olayları yeniden kurgulayıp onunla ilgili yeni şeyler, değişik şeyler bulabiliriz tabii. Yani o açıdan evet, ama onlarla bir etkileşim, oraya bir etkileme yok. Ama çok daha böyle işte ne bileyim Nirvana'ya çıkma gibi bir durumda olabilir yani. Biraz nöro, nöro bilimin biraz işi gibi geliyor bana. Zamanda yolculuktan ziyade zamanda olan olayları yeniden zihnimizde kurgulama. O açıdan da güzel bir fikirdi yani. Yani zamanında yolculuk insanlık boyunca yani herkesin belki istediği bir şey. Bir sürü başına bir şeyler geliyor. İnsanların değiştirmek istiyor veya ne olduğunu öğrenmek istiyor gelecekte. Fizik açısından oldukça spekülatif bir konu bu. İşte belki solucan delikleri varsa olabilir gibi ama bu, bu fikir değişik yıllarda işte gördük Marvel'den başka filmlere kadar sanıyorum biraz teknoloji geliştikçe ve daha fazla fizik öğrendikçe, daha ileri seviye fizikler, fizik öğrendikçe geleceğe dönüşten işte Marvel'a kadar bayağı bir gelişim olmuş. O açıdan güzel, yani eğlenceli, ilginç fizikteki fikirleri kullanıp böyle filmler ve hikayeler üretiliyor. Bu yönden güzeldi. İzlediğiniz için teşekkürler.